Bölüm beş, zaten savaşın ortasında kaldık. Suriyelilerin şey yapmasını bekliyoruz. Hala da türeyemediler. Abicim iyi on bir olmuşum. İyi bari on bir olmuş. Oğlum ak koyunları al bak, benim canımı sıkma ya. Benim canımı sıkma ya. Abi benim ekonomi iki yüz otuz beş, benim ekonomi kötü ondan. Suriye'nin ekonomisi benimle aynı bak. Al. Tövbe tövbe. A- aklımdan geçen küfürleri şimdi var ya buna söylesem. Bak. Geri zekalı ya. Abi bir ırk bu kadar mı aptal olur amına koyayım? Bir ırk bu kadar mı geri zekalı olur ya? Kaç oldu bunlar? Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim. Gel ak koyun ananı. Şimdi şey yapacağım. Gel. Hı. Güzel. Ben sizi alırım bu arada. Sen nereye geliyorsun? Erkek erkek geliyorsun bana. Gel erkek. Gel. Gel. Oğlum bu ordudaymış zaten ben. Hı. Gel. Aslan parçası gel. Gel. Ananı sikeyim. Heh, tamam. Tamam. Rüzgar değirmeni açıldı. Süper sanki. Üretmemeye çalışıyorum da. Gece oldu mu edemiyorum. Gel. Al bitti. Bitti. Ben biliyorum Kıbrıs zaten şey çıkartacak adam çıkartacak yani. Bu beşinci bölüm. Kronometre açmadık. Tövbe yarabbim tövbe.
Oğlum. Doğan Savaşı ilan ediyor. Ananı var ya. Kim yaptı bir de? Bu. Sen ne ayak? elli tane vasalı var bir de. Suriye benim başıma iş aldırdın ya. Vallahi var ya benim başıma iş aldırdın ya. Abi bak ne oluyorsa bu Suriyeliler yüzünden oluyor ya. Kanka teke White Horde, White Horde korur bizi de. White Horde bunu alır, bunu alır. Ben Monreal'e bunu alırım. Suriye bir sikim alamaz. Allah'tan iyi araştırıyoruz. Okul değil adam. Ver bana. Oğlum bizim asker bayağı güçlü lan. Kola oynadı ama. Hadi. Bunların da güçlü bak. Aha. Yakaladım bir tane adamını. Seni ben wipe'lamam lazım. Oğlum bak. Aydınoğullarını ben yok ettim. Bunu ben yok ettim. Kaldı Atina, Monrea, Arnavut. Arnavutlar bir şey değil. Atina bura. Bu da bir şey değil. Monrea dediğin şey zaten minicik bir şey kalmıştı en son. Bura. Yani. Oğlum biz bunu unuttuk. Allah'tan şu adam bizim geliyor. Kuzeyde adam vardı daha. Burada toplantı hallederiz. Suriye. Bu adam kendi şeyiyle uğraşıyor hala.
Oyun can derdinde, kasap et derdinde derlerdi. Karadağ bu. Bir şey diyeyim mi bu arada? Ben bu adamın bu ordusunu wipe'lamaya giderim. Hadi oğlum. on ordu falan varsa süper olur. on ordu. Bu da yattı. White Horde bu arada orayı temizler ha. Sen ne ara yedi asker bastın oğlum? Senin ekonomi patlak. Suriye savaşı yendi gibi ya. Bakacak. Arnavutları bir halledelim. Biz önce şu gidelim Suriye'ye yardım edelim. Aynen. White Horde zaten orayı alıyor. Al onu bir Suriye anlaşma yap sen. Gene nerede bu adamlar? Abi Suriye nerede bak, kafayı yiyeceğim. Suriye yok. Adamlar yok. Benden güçlü oldu orospu çocuğu. Benden güçlü oldu ya. Teke meke hallediyor Allah'tan. White Horde var ya, çok iyi oldu. Güzel. Sen kimsin amına koyayım, bak benim kafamı attırıyor ya. Suriye'de <laughs> gelmiş aslanım ya. Suriye'de gelmiş. Huzursuzluk çıkıyor. Ordu bakımını da kapatıyorum. Hazır bitti zaten savaş. Bizimkiler savaş. Balık işleri. Binalar. Ekonomi abi. Balıkçı tesisi yap. Ne varsa yap.
Aldık. Atina Dükalığı ver. Aydınoğulları ver. Geri kalanı. Oha lan. Ben bu adamı da alabiliyor muyum? Ama gerçi ben bunu direkt kendisine alırım ya. Ulan kör kurşundan adamı işgal ettim şu an. Oo, bu adamın da şeyi var. Bir dakika. Adam var ya kör kurşuna gitti. Böyle böyle. altmış dörte de bu kaldı. Bir dakika vasalım. Vasal aldım bak. Bu bana savaş ilan eden vasal aldım. İki tane de onun vasalını kendime aktardım. Kendi vasalımın etrafını dolduruyorum şu an. Şöyle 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 alalım. Böyle. Aynen. Başkentlerini bıraktım. Kimden aldım ben? Aydınoğulları ile Atina Dükalı. Tamam, burayla. Buraya aldım. Of oğlum var ya manyak bir anlaşma şu an. Oğlum süper lan. Bayağı oğlum var ya, Memlük'ü yenersek imparatorluk diyecektik. Menteşe İmparatorluğu yapacağız şimdi bunu. Bu arada bu seri, hani hedefimizi ben söylemedim bu arada da benim kafamda bir hedef var. Birader bak, şu Eflak'ın yarısından, yani şu Macaristan Krallığı'ndan şöyle ya Balkanların tamamını alacağız. Şu kadar kısmını ama. Neyse. Bütün Anadolu'ya hakim olacağız. Buradaki. Neyse. Buradan şöyle de günümüz Irak, İran sınırlarına doğru. Yani şuradan şöyle bir ele geçirme söz konusu olursa toprak olarak değil, vasallarla beraber de olur. O zaman zaten seri tamam. Hedef bu yani şu an. Zaten dünyada bir oluruz. O kolay. No word. Adam beş yüz bilmem kaç ekonomi yapmış. Ama var ya bak. Bir ekonomiye odaklansak manyak para kasarız. Bir dakika.
Şunların şeylerini kapatayım da hepsi para versin ha. Süper. Abi hali hazırda bize şu an Suriye savaş için yardım edebilir. Bir dakika. Pis söveceğim. Abi ben anlamadım ya. Ben valla bu herifi anlamadım ya. Sen ne? Sen nasıl bir adamsın amına koyayım? Hiçbir sike yaramaz mı insan ya? Bir de adam hadi bir kendi vicdanımı rahatlatayım diye şey ettim. O da olmadı yani. Huzursuzluk. Oğlum bir de onlarla uğraşamam ama. Hele var ya bak şunu yakalarsa kafayı yerim herhalde ya. İyi yakalamadı. Şükür. Atamamış generali koy. Güzel bak İdlib'de bir savaş patlatırsak süper olur diyordum. Memlü'yü yeriz. Bizim askeri akademiyle general akademisi çok yüksek. İyi Memlük yatıyor artık ya. Nerede? Gel. Gel oğlum. Ha. Suriye'nin başkenti benim için yarıyor orası bize. E sen nereye? Medine. Ulan Peygamber Efendimizle mi savaşıyoruz? Yok lan bin yıl geçmiş üstünden. Oğlum müttefikim yok lan. Güçlüyüz ama. Askeri açıdan güçlü olduğumuzdan dolayı sıkıntı yok. Suriye daha isyanı bastıramak. Şunun kalıbına ben.
Ekonomi diyorum, şu diyorum, bu diyorum, hadi yaptık diyorum, ettik diyorum. Yok abi. Suriye muhabbetini şu an bırakıyorum, bir kenara koyuyorum. Şey halletmemiz lazım. Akkoyunları işgal edeceğiz. Yat oğlum. Akkoyunlar tamam. Gel bir de Dulkadiroğullarını. Dulkadiroğulları da tamam. Bunları da wipe'ladık. Bir başkente gidiyor. Amına koyduğum çocuğu. Gel. Hatta ama yok, ordu yetmiyor. Kuşatma kulesi için şey yapacaktım da. Yeniliyor bak. Amına koyacağım, yeniliyor bak Suriye. Kafayı yedirecek bana bak. Yenil ya. Ananı sikeyim. Yenilmezsen ananı sikeyim. Suriye'yle mi uğraşacağım bir de? Memlük'ün ben zaten hacamat edeceğim bir gün. Vasaldan aldın mı benden Suriye'yi? Almamış. Alsaydın keşke amına koyayım. Alsaydın sevinecektim ya. Ne başıma bela etti benim adam, adam ya. Of, bu arada var ya. Savaştığım bütün hepsinden toprak alacağım için şu an benim için efsane olacak. Oğlum birader Dulkadiroğulları'yla savaştım. Ak koyunlarla savaştım. Bizans'la Bafra kaldı. Abi bu kadar vasalım var. Ama güçsüzlerdi gerçi şu an. Bafra bura. Hı. Bafra gelmek zorunda kaldı. Bafra'nın orduları da maşallah da bir boka yaramıyor yani. Psst. Oğlum siz full ordu basmışsınız da verimsiz. Benim gelirim niye bu kadar düştü? İşgal altında olduğu için mi? Ya Fale sen var ya. Gel Fale sen var ya. Gel. Gel oğlum gel. Okul araştırması olsun. Sağ ol amına koyayım.
Ama ben rekabet şeyini seçmemişim. Şu hazır savaşta olduklarımla yapsam daha iyi olur da. Memlük. Ya Napoli. Napoli bana bir ara şey yapmıştı. Yamuk yaptıydı. Bunlar ordu toplamasın. Şu anki ilk amaç. Ne yapıyorsun lan sen? Sen Bizans değil misin lan? Ordu bir kendini toplasın da. Ben göstereceğim onu size. Yok. Yok amına koyayım. Yakmadığımız yer yok kalmasın. Oğlum dakika kaç oldu lan? on altı. Ya siz bu kadar parayı nereden buluyorsunuz abi? yüz on sekiz ekonomi ben bu kadar basamıyorum ya. Abi insan yok insan. İnsan gücü bu kadar yok yani. Şunları bir elde tutmaya çalışıyorum. Dulkadiroğulların da ordusu gelmiş. Bizimkiler herhalde artık bir şey yapar. Toplar orayı. Bakayım bizimkiler ne yapıyor şöyle bir uzaktan. İyi bak bu toplanmış. Atina Dukalı. Kuşatma yapıyor musun kanka? otuz bir çekiyor. Belli oldu yani. E, benim başka nerede şeyim vardı? Vasal. Suriye. Bir bu elemanlar. E, bu elemanlar ne yapıyor? Kanka sen neredesin? Atina Dukalığına bakıyorum şu an. Takip ediyorum. Bakalım ne yapacak. Gitti Bizans yapıyor ya, şaka gibi. Suriye. Suriye garibim ne yapsın lan? Adam on yedi tane isyancıyla uğraşıyor. Suriye'yi gözden çıkardım ya. Bu kadar aptal uğraşılmaz. Şöyle biraz hızlı hızlı şunu alalım. Hatta var ya. Şöyle şey yapacağım.
Sadece kuşatma birliği beş tane. Dehşet bir şey olur ha. Bak. İyi bir şey var. Öf. Kral affetmiyor ya. Baksana. Anında alıyor lan. Şurayı da aldık mı? Ak koyunlarla zaten bir neyse yapalım hadi resmi olsun. Erzurum'a gidelim. Bafra sen bir dal var ya, senin bütün sülaleni orada yerdim yani. Neyse. Ayıp bu arada bu kadar diplomasi puanla bu. Dulkadiroğlu, Bizans, Bafra. Vallahi şöyle baktığımda Menteşe gayet Anadolu'da şeyiz ama şurada denizde bize sıkıntı oluyor. Maliyet açısından bakacağım. Vallahi böyle daha mantıklı. Bizans tek bir yere hapsedelim. Bafra'da tek eyalet kalsın. Dulkadiroğullarını da bir zayıflatalım. Bunu almam. Alamam zaten. Bu elemandan da bu. Gayet mantıklı bir anlaşma. beş. E anlaşma yaptık. Süper birader. Oğlum bir ittifakım bile yok ha. Hacı bizim ordu güçlü. Eyvallah. Bu ne yapıyor oğlum? Kafayı yiyeceğim. Sen bana şey verirsin ya. Askeri erişim. Vermiyor. Hadi kurtarayım ben. E biz seninle az. Suriye'yi biraz kurtaralım. Adamlara yazık ya. Zaten yazık diye diye başımıza bela oldu herifler. Amasya'da bir isyan. Ne yapayım? Suriye'ye yardım ediyorum diye ben kızdım herhalde amına koyayım yani. Suriye'ye yardım ediyorum diye ben kızdım amına koyayım. E bir de bütün ülke ayaklanmış.
Hani olsa olsa ben ederim neredeyse. Ne bu? Kanka ben seninle ittifak olacağım zaten, dur. Ben seni sevdim. Sen iyi de savaşıyorsun bak. Güzeliz. Güzeliz. İttifak. Seni sevmiyorum. Vallahi bu Anadolu'dan da bana yakın olan o devletle Alaiye ne? Sen nereden çıktın? Bu ne? Germiyan. Oğlum sen benden bu kadar nefret ediyorsan yetmiş kadar. Seni ben elli kere doğurturum yani. Anladın mı? Lan Saruhan olduğu bir şey mi kalmış? Sen gel ya. İyi Amidilerden de toprak alırım. Mesele yok. Saldırın amına koyayım. Saldırın. Toprakları elinde sonunda alacağız yani. Aslanım benim otuz bir tane adam getiriyor bak. White Horde da güzel. Vallahi seviyorum şu an, ittifaklar güzel. Şu kuşatmacı beş tane eleman var ya, manyak iyi bak. Bak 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 nasıl kap. Hemen hemen bitecek bak. Dediğim kadar olmadı ama gayet iyiydi. Amdilleri de aldık mı? Aldık. Ya oğlum bana niye bu kadar diplomasi puanı az veriyor? Zafer puanı olarak şöyle kullanalım. Sonra transfer edeceğim onu. Hmm. On bir vasal daha arttırdık. Bence gayet iyiydi. Bak bir vasal daha arttı. Ceneviz değil lan bu. Abi en kötü ihtimal, bak ben desem ama gerçi uğraşmayayım ona. En kötü ihtimal bana çok fazla ordu verin desem bayağı verirler yani. Saruhan, Aydınoğulları, Atina Dükalığı, adını söyleyemedim Dümen. Gayet iyiyiz bu arada. Videonun sonuna geldik. Oğlum şu işi biraz ciddiye almak lazım artık ama niye ciddiye alayım? Eğlencesini yapıyorum. Beşinci bölüm bitti.